Bu bir sohbet videosudur. Evet, kanala hoş geldiniz. Bu videoyu sizin için çekeceğim çünkü uzun zamandır yoktum. Yani üç haftayı geçkindir yokum ama size zaten demiştim. Ağustos ayında çok çalışacağım. Buralarda olamayabilirim. Baştan uyardım. Şöyle, ben takip ettiğim insanlar uzun bir süre ortalıktan olmasa merak ederim yani ne yapıyorlar falan diye. Bu videoda da böyle hayatım hakkında falan konuşacağım. <sighs> Ağustos ayı arkadaşlar benim içimden geçti yani. Ve geçmeye de devam ediyor. Her bir gününü ilmek ilmek böyle <laughs> hissediyorum. <laughs> Ya zaten Ağustos ayının programını ben görünce dedim ki boku yedim. Ya önce bir programa baktım. Dedim ki bu ne dedim, ben her gün uçacak mıyım? Neredeyse evet, her gün uçuyorum. Haftanın altı günü uçuyorum. Bir günü izinliyim. Ay bayılacağım şimdi. Neyse, güzel bir şey serpiştireyim araya, sonra kaldığım yerden devam ederim. Bu uçuşla ilgili, uçuşlarla ilgili bir iki bir şey söylemek istiyorum çünkü. Son zamanlarda arkadaşlar ben Bu Mu Yani dinlemeye geri döndüm. Geri başladım. Ya Bu Mu Yani bir podcast bilmeyenler için. Böyle iki tane genç, e, yetişkin diyelim artık. <laughs> Aradan altı yıl geçti çünkü. İki tane böyle arkadaş hayatları hakkında konuşuyorlar. Yani hayatları dediğim hayat hakkında konuşuyorlar. Ve bu podcast pandemi döneminde falan çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonrasında da çok hızlı bir şekilde yükseldi. Zaten o dönemler biraz böyle arsanın dutluk olduğu, e, girenlerin başarılı olduğu bir dönemdi ama Zuhat ve Oğulcan'ın o kadar çok sevilmesinin nedeni abi kendinizi iki arkadaşınızla böyle iki yakın arkadaşınızla sohbet ediyormuş gibi düşünüyorsunuz. Bence en önemli tarafı o. Yeri geliyor ciddi şeyler de konuşuyorlar. Yeri geliyor lay lay lom sohbet de ediyorlar ama samimiler. İşte beni onlarda çeken bu. O dönemler deli gibi dinliyordum açıkçası ama sonrasında ara vermiştim. Neden ara verdim hatırlamıyorum. Yakın zamanda işte tekrar geri döndüm onları dinlemeye ve eski bir dostunu görmek gibi. Bu ne anasını? <laughs> Kızılderili gibiyim şu an. Ya bak, bu allığın çok pigmentasyonlu olduğunu biliyorum ama bu, bu kadarı da fazla yani. Bu arada rare değil. Rare değil. Rare olsa daha kolay dağılırdı. Bak onun da pigmentasyonu var ama uf, serideki en sevmediğim şey bu olabilir. Bu allık. Ama Abi ne ya bu? Mesela insanlar son zamanlarda o pigmentasyonu işte böyle mesela bir sürüyorsun on tane böyle az önceki gibi çıkıyor falan ya, ona bayılıyorlar. Ben mesela bayılmıyorum. Benim için önemli olan kat kat arttırılabilir olması. Yani bir marka yapacak olsaydım öyle bir şey yapardım. Hani öyle bir hayalim yok ama insanlar istiyor ki ya, ya da düşünüyorlar ki bu iyi bir şey. Bence çok iyi bir şey değil. Evet. Arada isyanımızı da ettiysek geri dönelim. Öyle işte ya, bu mu yani dinlemeye geri döndüm. Ee, öyle. Ha bir de diğer kişisel gelişim podcastlerinden bu podcast'ı ayıran ne biliyor musunuz? Diğerlerinde hep şey yapacaksın, hayat çok güzel, başarısızsan bunun sebebi sensin, mücadele etmediğin için. Abi bu, bu mu yani de böyle bir şey yok. Denemiş olabilirsin, başarısız da olabilirsin bunun sonucu. Yani e, size böyle bir şey aşılamıyorlar, sahte bir şey aşılamıyorlar ve bu çocukların yıkıklığı beni güldürüyor. Yani çünkü ben de onlardan biriyim ve dinleyiciler de <laughs> bence öyle. Ama günün sonunda yine bir şey yapmaya devam ediyorlar ya, ben onu seviyorum. Ona rağmen devam etmeyi, motivasyonsuzluğa rağmen devam etmeyi, o yıkıklığa rağmen devam etmeyi, rağmenlere rağmen denemeyi. Öyle işte. Evet, bu kadar da <laughs> Ağustos ayı boyunca olan buydu. Onun dışında düşünüyorum. Bu ay doğum günüm vardı arkadaşlar. Ve doğum günümde bize doğum günü izni veriliyor. Ya şöyle, iki günlük izinlerinizden bir tanesi doğum gününe denk gelecek şekilde veriyorlar. Ben de e, çok yakın bir arkadaşımla Urla'ya kaçamak bir tatil yaptım. Böyle iki günlük. E, güzel geldi. Onunla olmak ve onunla Urla'ya gitmek güzel geldi. Çünkü hani derler ya işte insanları yolda tanırsınız, orada burada falan filan. Bu bir bakıma doğru. Çünkü ben mesela birisiyle iki saat buluştuğumda iki saat boyunca neşeli davranmak kolay. Ama bütün bir yol boyunca bir de başınıza neler gelecek onları da bilmiyorsunuz. O gibi durumlarda nasıl davrandığınız sizin aslında o totali sizi oluşturuyor ve ben belki çok yakın bir arkadaşım olmasına rağmen o kişiyi sevmeyebilirim. Bu, bu mesela bana bazen oluyor. Yani tatiller insanların gerçek yüzlerini gerçekten ortaya çıkartıyor. E, ama o arkadaşımla artık bizim üçüncü tatilimizdi. O yüzden <laughs> şey gibi oldu artık, evlilik yıl dönümünü kutlaması gibi böyle. Biz zaten dalga geçtik hani üçüncü balayımız ya da üçüncü geleneksel tatilimiz diye. İnşallah seneye de tatile çıkarız onunla, sözleştik ama bilmiyorum. Çünkü bu üç tatil de spontane gelişti. Üçü de böyle son dakika olmuştu.
Bakalım. Seneye nerede olacağım? Heh. Şimdi arkadaşlar şurayı ben tutturamadım. Şurası benim pes pembe oldu. Pes pembe. <laughs> Ama burası böyle o kadar pes pembe olmadı. Çok daha doğal oldu. E normalde istediğim görüntü bu. Ama burayı çok kurtaramayacağım için şuraya biraz daha fazla allık süreyim diyorum. Niyet ettim. Ah, şöyle bir şey. İnşallah çok olmamıştır. Bir sonraki konuya geçiyorum. Hazır mısınız? O da benim galiba buradaki videolarımdan bir tanesi zaman içerisinde daha böyle izlenmeye falan başlamış. Bundan artık kaç ay önce çektim bilmiyorum. Haliyle çok fazla bana D M gelmeye başladı Instagram'dan. Fakat bu D M'ler bence çok ağır D M'ler. Yani şöyle, e, sence işimi bırakmalı mıyım? Sence şunu yapmalı mıyım? Böyle kabin memurluğuyla ilgili, tamam mı? Uzun lafın kısası bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Yani birine bir işi bırak demek bence çok ağır. Hele ki günümüz koşullarında, günümüz Türkiye'sinde. Bu benim haddime değil. Bu kadar büyük bir kararı bir yabancıya bence sormamalısınız. Yani evet ya, yani çok büyük bir karar bence bu. Ya bir de şöyle bir şey var bence. Hosteslik dışarıdan çok havalı gözüküyor. Ben onu anladım. Ya hiçbir zaman benim için bu arada hosteslik çok havalı bir meslek olmadı. Ama ne zaman işte bir konu açılsa ne iş yapıyorsun, hostesim dediğimde herkes oh wow falan filan. Abi hostesim ya, her, herkes gibi bir iş yapıyorum yani. Ha tabii ki de çok havalı olduğu anlar oluyor. Ama bunlar pastanın beşi falan, üçü. Yani her zaman her zaman o kadar havalı olmuyor. Siz herhalde sanıyorsunuz ki ben bir gün Miami'de, bir gün Ibiza'dayım. <laughs> Yok, öyle bir hayat yok. <laughs> Yok yani. Resmen çok iyi marketing pazarlaması yapılmış bir meslek bu. Öyle değil. Mesela geçen bir arkadaşımla konuştuk ve kendisiyle yeni tanışıyoruz. Ama böyle bayağı samimi olduk. Sonra maaşlarımızı söyledik. Kız benim maaşımı duyunca şok oldu. Nasıl ya dedi. Ben size şu kadar maaş alıyor sanıyordum en az. Ben dedim öyle bir şey yok. <laughs> Yani garip geldi. Ya evet, elbette asgari ücretin üzerinde kazanıyoruz ama Bazen öyle hani o kadar aham şaham bir şey kazanmıyoruz. Sonuçta ben mesela Emirates'te değilim. Efendim söyleyeyim bir Katar'da falan değilim. Ya da Türk Hava Yolları. Mesela Türk Hava Yolları'nda çalışacaksanız ve isteğiniz maaşsa, paraysa gidin çalışın abi. Orada çok yüksek maaşlar, paralar dönüyor. Çok güzel orada yatılar da var. Ama low cost company'lerde, yani low cost company düşük maliyette diye geçiyor. Sanmıyorum ki orada maaşlar böyle şeyde olsun. Ya da bilmiyorum, belki de öyledir. Ben kendi açımdan konuşayım. Mesela bana gelen D M'lerdeki maaşlar çok daha yüksek yani yeri geldiğinde. <laughs> Ve bu sizin bileceğiniz iş arkadaşlar. Sadece bu arada olay maaş da değil. Siz şunu dediğimi hatırlıyorum. Ailenize çok düşkünseniz, sevgilinize, eşinize çok düşkünseniz, sürekli onlarla normal bir hayat yaşamak istiyorsanız siz bu meslekte bunu bulamazsınız. Ben mesela bu mesleği yapabiliyorum çünkü bir aile hayatım yok benim. Aile yaşantım yok. Dağlarda gezen yalnız bir kurt gibiyim. <laughs> Yani o yüzden, anladınız mı? İşte tabii ki de evli olanlar var. Yok değil ama boşananların sayısı da az değil. Öyle yani. Ben bundan sonra sizin böyle sorularınıza çok fazla hani yanıt vermek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi zor sorular soruyorsunuz. Bazen direkt maaşımı soruyorsunuz. Böyle direkt nerede çalışıyorsunuz? Ben zaten nerede çalıştığımı söylemek isteseydim söylerdim. Hani bunu söylemeyeceğimi dile getirdim. Çünkü şirket bunu istemiyor. Evet, formayla paylaşan insanlar var görüntülerini böyle TikTok'ta orada burada meşhur olmak için. Ama ben kabin memurluğu üzerinden meşhur olmak gibi bir derdim yok. Ve temel ekmeğimi buradan kazandığım için bunu hiçbir şekilde de riske atmak istemiyorum. Ben mesleğimi çünkü seviyorum. Böyle atarlı giderli gibi bir şey oldum ama öyle yani, her mesleğin artısı eksisi var. Bu mesleğin de çok fazla eksi tarafları var. Sadece insanlar herhalde bunu görmek istemiyorlar. Ben de burada bunlardan bahsetmek istemiyorum. E, artı tarafları da var. İşte bilmiyorum, hani bu konuda bazı şeyler işin içine girilmeden de görülmüyor bu arada. Uzun lafın kısası siz bilirsiniz. <laughs> Evet, konuyu buraya bağladım yani. Gözüme bir şey kaçtı.
Mesela geçen şöyle bir şey oldu. Ben şirkete mail attım. Gece bir tane uçuşum vardı. O uçuşu almalarını istedim. Ee, şirket reddedebilir, kabul edebilir. Fakat benim mailimi alan kişi herhalde o maile gıcık kapmış olacak ki e, uçuşumu değiştirmek yerine çok daha zor bir uçuş verdi. Ve resmen hani ekran başında şunu yaptığına yemin edebilirim. Ah, al git o uçuşa falan. Çok daha zor bir uçuş verdi ve ben görünce yani sinirden güldüm. Sonra zaten reddedildi diye hemen bana mail geldi. Ya aslında reddetmediler. Daha zor bir uçuş verip bir daha da isteme demeye getirdiler. Aynısını o kişiye yapmalarını diliyorum. Bu, bu videoda var ya maşallah atar gider hepsi var yani. Sinir, öfke. Çok yoruldum çünkü artık yeter yani. Ağustos bitmiyor. Öyle. Eylül ayı programı da yayınlandı bu arada. Ee, Eylül ayında iptal olmazsa inşallah Lizbon'a gideceğim ki ben Lizbon'u çok seviyorum. Yani o kadar seviyorum ki Lizbon'u. O enerjisi, o İstanbul'a benzeyişi ama İstanbul'dan çok daha iyi olması ki ben hani İstanbulluları bilirsiniz. Onlar için dünyadaki en iyi şehir İstanbul'dur. Ve geçtiğimiz yıl böyle kendimce böyle birkaç yer görme fırsatı buldum. Abi yok, günün sonunda ben ne kadar mimariye carta curta düşsem de İstanbul diyorum kafamda. Ama Lizbon'u görünce falan oldum. Yani bir yine İstanbul diyemedim böyle kesin bir şekilde. Çok garipti. İnşallah tekrar gideceğim. Ama ondan sonra da bavulumu çok açmayacağım çünkü Pakistan'a gideceğim. <laughs> Evet, yanlış duymadınız. Pakistan'a gideceğim arkadaşlar. Her ne kadar Lizbon'u almazlar diye dua etsem de Pakistan için aynı şeyin olmayacağını biliyorum. Çünkü Pakistan'a insanlar gitmek istemedikleri için sürekli rapor alıyorlar ve hani Pakistan yatınızın iptal olma gibi bir lüksü yok. Ben o yatıyı istemediğim takdir, takdirde izin aldım. Cart oldu, curt oldu. Beni listeye alıyorlar. Yani şu kızın davranışlarını inceleyelim bakalım uçuşlardan kaçıyorlar mı diye. Haliyle <laughs> seve seve gideceğim. Arkadaşımla konuşuyoruz. Hani şey dedim. Pakistan'a gidiyorum. Görmeden önce ölünmen, <laughs> ölünmesi gereken yerlerde bugün. Bakalım ya, garip bir deneyim olacak benim için. Çünkü Normal bir insan, burada yaşayan bir insan hür iradesiyle Pakistan'a gitmez. Ben hiç duymadım yani bu yıllık tatilimde de Pakistan'a gideyim, gideyim diyenleri ama en azından yarın bir gün çocuğum olduğunu anlatacağım bir hikaye oldu. Ha bak mesela mesleğin bence iyi taraflarından bir tanesi şu. Eğer benim gibi sosyal bir hayatınız yoksa arkadaşlar bu meslekte o kadar çok anı biriktiriyorsunuz ki hani anlattığımda böyle insanlar bazen şok oluyor. Şaka yapıyorsun falan diyorlar. Yo diyorum. Ve bunlar benim mesleki hayatım içerisinde oluyor. Bunu seviyorum mesela. Size şeyden bahsettim mi? Ee, <laughs> bir anda çat diye böyle. Size şeyden bahsettim mi? Benim Sephora'da arkadaşlar artık arkadaşım var. Evet. Ebru, bu videoyu izliyorsan sana finger snap falan diyormuşum. Sana böyle kalp. Şaka maka Sephora'ya git gel git gel. Benim arkadaşlar artık Sephora'da arkadaşım var. Yani o kadar tatlı bir insan ki. Çok komik değil mi ama? Arkadaşın nerede tanıştın? Sephora'da tanıştım. <laughs> Sürekli gide gele gide gele. Yine yakında Sephora'ya gideceğim. Belki Huda'dan alışveriş yaparım. Biliyorsunuz ki e, Huda'nın kapanma, daha doğrusu Sephora'lardan kalkma ihtimali var. Haksızlığa çok fazla ses çıkartırsanız nerede olursanız olun sevilmezsiniz. Bu zaten bizim ülkemizde anlatmama bile gerek duyduğum bir şey değil yani. Hani yakın zamanda şu pudrayı aldım arkadaşlar. Sıkıştırılmış pudra diye geçiyor herhalde bu pudralar. Charlotte Tilbury'nin göz altım için. Ama gerek yoktu yani, almama gerek yok. Çünkü zaten Hüdam var. Kula minnet eylemem Hüda. <laughs> Hüda benle oldukça. Saçma saçma şeyler. Ya bu allığın bereketi peki. Ay şey pudranın. Gerçekten çok bereketli bir ürün. Bu arada benim annem yurt dışında yaşıyor. Ve e, annemden mesela şu zamana kadar hiçbir şey istemedim biliyor musunuz? Gelirken bana şunu al falan hiç demedim. Ama gariptir ki insanlar mesela hep diyor. Bana şunu al, bana bunu al. Bazen yakınım olmayan insanlar bile diyor. Ben mesela buna şok oluyorum. Bilmiyorum siz nasılsınız ama ben mesela isteyemiyorum. Şunu alır mısın demeye. Ya ben kendi annemden bile istememişim ya. Şaka gibi. Hani annenden istersin. Hani o biraz şey olmuş benimkisi ama Bunu anlatıyorum çünkü geçenlerde annemden ilk defa bir şey istedim. İnşallah alır. Bu videoyu izlediğini biliyorum anacığım. Al o paleti bana al. Biliyorsunuz bizde bir tane şey, Huda'nın bir tane paleti var. Türkiye'de satılmıyor. Hatta iki paleti artık Türkiye'de satılmıyor. Bir tanesi Naughty öyle bir tane palet. Diğeri de Rose paleti. Rose'u istedim. İnşallah alırsın. Almazsan buraya gelemezsin falan diyormuşum. <laughs> Uçak biletlerini ben alıyorum. Çünkü aile indiriminden yararlanıyor anacığım. Mesela bak bu da iyi bir yön uçmanın. Uçak biletleri mesela arkadaşlarım soruyor. Gözde ne zaman indirime girecek diyorlar. Bilmiyorum. Çünkü niye takip edeyim ki, bana hep indirimle. <laughs> Ha, size bir şey göstereyim mi? Geçenlerde, geçenlerde dediğim bunu aylar önce bir takipçim bana dudak kalemi önerdi. Estee Lauder'ın sıfır dokuz rengini. Ya ben sıfır dokuzu almadım. sıfır sekiz ve on yediyi aldım ama bunlar nasıl dudak kalemleridir arkadaşlar? Efsane. Bayıldım. Gerçekten teşekkür ederim. Geçenlerde mesela on iki saat falan uçtum. Aralıksız yani. Ve makyajımı düzeltecek bir dakikası bile olmaz mı insanın? Sonra aynaya baktım. Dudağımdaki şey falan gitmiş. Ruj gitmiş. Ama dudak kalemi olduğu gibi duruyordu. Teşekkür ederim sana. Gerçekten teşekkür ederim. Bu elimdeki sıfır on yedi rengi. Ha, ben zaten bunu arıyordum. Şöyle bir ucu var. Ben bu ucunu çok kullanmıyorum. Bir de şöyle bir başlığı falan var. Bu biraz daha kahve pembe tonlarında. Öyle işte. Makyajım bitti. Şunu da kullanalım. Sizde de şey oluyor mu? Mesela hafif bir makyaj yapacağım diyorsunuz. Sonra sürmediğiniz hiçbir şey kalmıyor. Ben tamamım. Şimdi biraz hava almaya ve alışveriş yapmaya çıkacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.